Bu videomuzda giriş menüsünün altında hizalama alt penceresinde sabit olan bazı özellikler var. Bunlar hizalama ile ilgili, artı yönlendirme ile ilgili, girintileri arttırma ile ilgili, birleştirme ve ortalama seçenekleri, aynı zamanda metni kaydır özellikleri. Bu videomuzda bu özelliklerin tamamını ele alacağız. Öncelikle bir tane hücremizin içerisine bir metin yazalım. Şimdi yazdığımız metin hücre içerisine tam olarak sığmadı. Boyutundan dolayı metinin ya da hücrenin kendi boyutundan dolayı. Hücremizi öncelikle bir büyütelim. Şimdi metin otomatikman hücrenin tam ortasında kaldı. Eğer biz bu metnin sağa yaslanmasını istiyorsak hizalama alt penceresinin içindeki sağ hizala işlemini kullanıyoruz. Kısa yolunu kullanıyoruz. Eğer sola yaslamak istiyorsak bu metni aynı şekilde soldaki ikonu tıklayarak metnimizi sola yaslayabiliyoruz. Tekrar ortalama ihtiyacımız varsa bunu tekrar ortaya tıklayarak hücremizin içerisinde ortalayabiliyoruz. Metni yukarı dayamak istiyorsak buradaki ikonumuzu en aşağıya dayamak istiyorsak en alta doğru ittir ikonunu kullanıyoruz. Tekrar ortalamak istiyorsak bu ortalama işlemini yapabiliyoruz. Bu tamamen hücrelerimizdeki ihtiyacımıza göre, tablolarımızdaki ihtiyacımıza göre belirlememiz gereken bir durum. Sola yaslayalım. Tekrar metnimizi bir daraltalım hücremizi ve verilerimizi çoğaltalım. Örneğin bu verilerimizi girintiyi arttırmak istiyorsak, yani başlangıçlarından böyle 4-5 digit açmak istiyorsak sağ tarafa doğru girintiyi arttır diyebiliriz. Aynı işlemi sol tarafa doğru yaparsak bu sefer metinlerimiz eski haline gelecek. Metin sağa dayalıysa bu işlemi girintiyi arttır dediğimiz zaman yaslandığı taraftan bir girinti oluşturacak. Metinlerimizi yönlendirmek istiyorsak, yani metnimizin hücre içerisindeki durumu normalde yatay vaziyette. Biz bunu saat yönüne ters açı haline getirmek istiyorsak şöyle bir de büyütelim. Daha net anlaşılsın. Metinlerimizi soldan sağa doğru çapraz vaziyette getirdi. Aynı şekilde saat yönünde diğer açıyı kullanırsak hepsini yapalım.
Metinlerimizi bu sefer sol üstten sağ alta doğru hizaladığını göreceğiz, kaydırdığını göreceğiz. Metinlerimizi dikey konuma getirmek istiyorsak hücrenin büyüklüğüne göre yazılarımızı yukarıdan aşağıya doğru yapılandırdığını görüyoruz. Metni yukarı döndür dediğimiz zaman yukarı, aşağı döndür dediğimiz zaman da aşağı doğru döndürüyor olacak. Burada bir seçeneğimiz daha var. Hücre hizalamasını biçimlendir özelliği. Bu da bir başka derste hücre biçimlendirme özelliklerini ele alacağız. Aynı benzer ayarlar buradan da yapılabiliyor. Önce bu verilerimizi bir silelim. Şimdi tekrar bir metin yazalım. Şimdi yazdığımız metin hücrenin içerisine tam olarak sığmıyorsa metni kaydır özelliğini kullanarak metnimizin tamamını görebileceğimiz şekilde diğer hücrelere doğru ilerlettiğimizi, sarktığını görebiliriz. Ancak metnimiz diğer hücrelerde ön izleme yapılmasına rağmen aslında sadece E2 hücresinde varlığını sürdürüyor. Bu tip durumlarda yandaki hücrelerle birleştirme ihtiyacımız varsa, örneğin 4 tane hücreyi seçtim. Birleştir ve ortala özelliğini kullanabiliriz. Birleştir dediğimizde yandaki 4 tane hücre artık tek bir hücre şeklinde işlem görmeye başlayacaktır. Özellikle manuel kullanılan formlarda çeşitli checklistlerde birleştir ve ortala özelliği kullanılabilir. Ancak ilerleyen derslerde formüllere geleceğiz. Formülleri ciddi anlamda baltalayan, formül yazmayı zorlaştıran, hataya çok müsait hale getiren şey bir özellik, problemli bir özellik benim şahsi görüşüme göre. Onun için mümkün olduğu kadar az kullanmaya çalışmak lazım. Özellikle dijital veri kullanıyorsak, yani verilerimizi Excel üzerinden alıyor, orada transfer yapıyorsak mümkün olduğu kadar az birleştiri kullanmaya çalışalım. Ama çıktı aldığımız bir dokümanımız varsa orada başlıkları düzenlemek için ya da benzer işlemler için bu tarz bir işlem yapacaksak o zaman Çok problemli değil ama tekrar hatırlatmak gerekirse formül ilerleyen derslerde formüllerle alakalı hücrelerde birleştir özelliğini ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Minimum kullanmak lazım. Hatta kullanmadan çareler aramak lazım. Çünkü formüllerde bunun üzerinden geçeceğiz ama formül yazarken işte bu hücre işte E mi, F mi, G mi, H mı? Burada formüller hep bunu E2 olarak algılayacak. O yüzden bunun altındaki verileri ve bu başlıktaki veriyi işlerken imkansız değil ama çeşitli zorluklar oluşturabiliyor. Çıktısı alınacak veriler içinse güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Birden fazla hücrede birleştirme işlemi yapmak istiyorsak birleştir ve ortala özelliğinin yanındaki oku tıklayarak yana doğru birleştirme işlemi yapabiliyoruz. Bu ne demek? Tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi çerçevede yapalım. Tamamını birleştirmedi. Sadece yana doğru birleştirmeleri yaptı. Bu da hızlı işlem yapmak anlamında fayda sağlayan bir özellik. Oysa ki bütün alanı seçip birleştir ortala deseydim burayı tek bir hücre haline getirecekti. Bir öncekinde yataya doğru birleştirmeler yaptı. Ana ikon birleştir ve ortala, altta aslında okun altında üçüncü şıkta çıkan hücreleri birleştir özelliği burada ön plana çıkan özellik. Yaptığımız birleştirmeleri çözmek istiyorsak birleştirilmiş hücrenin üzerine gelip hücreleri çöz dediğimizde hücreleri normal eski haline getiriyor olacak. Her biri için yapalım. Hücrelerimizin tamamını şu anda çözdü. Bir sonraki videoda görüşmek